Sen yaşlandın iyicene bak. Alzheimer falan başladı sende.
Paramı verin, paramı verin, benim paramı verin. Benim paramı ver, paramı ver benim. Paramı ver, 5000'imi ver. Ver paramı.
Bahattin dayı sen salakasın.
Paramı ver. Beni bağırtırma, paramı ver. Çabuk paramı ver. Bak sikerim ha. Yeter. Paramı verin. Ver paramı.
Dayı içerideki parayla oynadı bak.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor lan?
Beni seni...
Sus amını sikerim, yumruk geliyor bak.
Abi.
Bağcıkları bağlasana.
Paramı verin.
Sen bağcıkları...
Paramı verin. Paramı verin. Paramı ver. Ver paramı.
Bağcıklarını bağlasana.
Ne oldu, ne oldu?
Şeref abi 5000 dolar borcu var bana, benden bir de 5000 istiyor.
Paramı ver. Paramı ver.
Sen böyle piç piç güldüğüne göre kesin
Bak yemin ederim.
Orospu çocuğu paramı aldı. Paramı ver. Paramı ver.
Oğlum ağlatma adamı, ver.
Abi Sonel ben...
Haklıysa ver, haklıysa ver bak.
Abi. <laughs> Lan sus bir.
Odayı veriyordum. Kız zaten senin dildonu gördü Beço'nun dediğine göre.
Benim dildom falan yok.
Ben öyle bir şey demedim bu arada.
Öyleymiş.
Dildoya güvenen Beço. Benim malafat sağlam, Allah'a şükür.
Benim değil dedim. <laughs> Benim değil dedim.
E oğlum kimin o?
Anne.
Yok artık.
Eylül.
Yok artık, ihtiyacım yok.
Yetemedim mi ben?
Hayır. Saçmalama Altan, kalk.
Hep Taklit mi yaptın?
Benim değil. Hayır, kalk kalk.
Efecan, ama siz bana kısaca Efe diyebilirsiniz.
Tamam Efe.
Ha o Afacan Efecan değil miydi ya?
Ne alakası var? Kim dedi onu?
Aa ama öyle demiştiniz. Kısaca Afacan Efecan diyebilirsiniz diye.
Bir dakika, arkadan bakayım, tanıyacağım sizi. Siz Nora olmalısınız.
Evet evet benim.
Doğru. Neyse, kolay gelsin size.
Teşekkürler. Nora
Teşekkürler.
Ben
ağzımı açacağım, sen götünü açacak mısın?
Akın Bey.
Ben ağzımı açacağım, sen
Akın Bey.
Hayır
Bir dakika. Bir dakika sessiz olur musunuz? Akın Bey.
Evet, evet.
Hanımefendi benim arkadaşım da. Hanımefendi benim arkadaşım da.
Aa, efendim ayağınızı yalayayım, özür dilerim, kusura bakmayın lütfen. Özür diliyorum. Beni affedebilir misiniz?
Affetmiyorum lan, dur.
İşine bak. Yalanması gereken o değil Efecan, Akın yanlış hedef.
Yani elinizi yalayayım efendim ya da elinizi öpeyim, kusura bakmayın lütfen.
Tamamdır. Ben aranızdaki mevzuyu tatlıya bağlayacağım Akın Bey.
Lütfen, lütfen.
Emre dur. Emre dur oğlum, ağlama bak, beni de ağlatacaksın.
Dedektif Ulu Türk. Poyraz Baba. Poyraz abi. Seni unutmayacağız dedektif.
Ulan gelmiş dişlerini fırçalıyor arkada.
Poyraz abi unutmayacağız seni. Biz hep sen gibi.
Gördüm yerde balıkta çok efor sarf ettin ya.
He ya. <laughs> Burak'tan Adya'nın belini kavralım.
Kim orospu çocuğu?
Senin emniyet kemerin benim.
Yalnız Efe.
Efendim.
Elini oradan çeksene.
Lan ne yapıyorsun? Biri beni elleyeyim. Sinek var sinek.
Eyvah.
Evet, dinliyorum.
Beyefendi öncelikle merhabalar. Sizi neden durdurduğumuzun farkında mısınız?
Hayır.
Ben taksi departmanından memur Efecan Durgun.
<laughs> Evet, dinliyorum.
Kırmızı ışık ihlali ve sürat yaptığınız sebebiyle size bir miktar para cezası keseceğim efendim.
Allah aşkına şu aracın yaptığı hızdan ne olacak?
Tamam o zaman kırmızı ışık ihlalinden size bir ceza kesmek durumundayım efendim.
Nasıl olacak peki o?
200 dolar bir cezanız var.
Aa.
Artı olarak da taksi mevcutken kendi şahsi arabanızda gezdiğiniz için de sizi kınıyoruz beyefendi.
Ama bak bunun için...
Biz taş mı yiyelim?
Ama inebilir miyim bir saniye?
Tabii buyurun buyurun buyurun. Arabayı sikeyim Çaçarova abi.
Gözlerim çok kötü oldu bir anda, bunu aldı amına koy.
Sen insene ben süreyim şunu, çık.
Geç geç.
Allah geç. Belanı versin seni ya.
Ama bak bir şey söylüyorum, dur ben şu an iyi değilim pek şey.
Abi buraya nasıl girdim amına koyayım ben?
<laughs>
Ani dönüş yapma arabayla, tamam mı?
Tamam.
Ani dönüş yapma, bir daha söylüyorum. Bir daha söyleyeceğim. Ani...
Yanınızdaki hanımınız değil miydi?
Evet evet hanım.
Olan.
Evet doğru. Hamile kendisi.
Okuması.
Tanıştırayım kendimi. Ben Nicole Gray.
Nicole Gray.
Evet.
Ayrı ayrı çok severim.
Ben de annemi tanıştırayım, Sasha Grey.
Efecan.
Lan oğlum sana anam sikildi diye bağırdıysan bağıracaksın mı?
Ben de ki,
Amına kodumun oğlu, adamı dinlesene ne diyor.
Ya bir dakika lafımı kesmeyin. Ben de dedim ki ben de bağırmayacağım dedim. Ondan sonra Yaşar dedim ki Yaşar dedim bu bana böyle böyle bağırtmaya çalışıyor, haberin olsun dedim. Ondan sonra tüm olay patladı zaten. Sonra Akın adam da geldi dedi ki,
oğlum bana anlatma. Bana anlatma. Bana milletin köpekliğini yapacak adam da lazım değil.
Tamam oğlum, pişmanmış işte.
Adam sana kakıp git benim.
Kule vallahi Allah sümete.
Sarı gel.
Yarabbim çarpacağım.
Sikerim akagreen senin yapacağın siteyi ya.
Bu bir insan değil.
Biz 1.70'den çok 1.90 aşağıda. Amına koydum bunu. Efecan.
Oğlum o adamın kafasına çarpmış lan.
Dur lan dur dur. Lan al şunu al, direkt kafa attılar amına koyayım. Bak surat kaşından kan geliyor ya Allah Allah.
Ben ona hayatımı verdim lan, hayatımı verdim.
Çağla şey yapma tamam bunları.
Ben ona hayat...
Karıştırmıyorum, karıştırmıyorum, sıkıntı yok.
Tamam.
Madem öyle rahatsız olursunuz ben böyle yapayım işlerimi.
<clears throat> Olur.
Ben o adamın anasını sikeceğim doktorum.
Ben de sikeceğim Burak.
Ben bunu kaldıracak adam değilim kuzgun hain.
Ah biraz eliniz hafifmiş. Üstümü giyeyim ya.
Al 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 şunu, al al şunu.
Buyur.
Al. Tamam ya, bu odada olduğumu nereden biliyorsun?
La bu odada senin olduğunu bilmiyordum da sen çıktın, hayırlısı.
doğru ya. Ya sen ne kadar komik bir orospu evladı oldun başıma.